Sizlerle beraber rüyada çıban görmek ne anlama gelir konulu videomuzu izleyeceğiz. Rüyasında çıban görenler, meraklarını gidermek için buyursunlar. Vücudumuzda beliren ve acı veren yaralar, rüyalar alemine de benzer şekilde, hayatımızdaki acı veren, olgunlaşmamış ve henüz çözülmemiş sorunların birer simgesi olarak yansır. Rüyada çıban görmek, bu bağlamda oldukça katmanlı ve genellikle zıt anlamları bir arada barındıran bir rüyadır. Rüya alimleri tarafından hem olumlu hem de olumsuz şekillerde yorumlanan bu imge, rüyanın detaylarına göre anlam kazanır. Rüyada henüz olgunlaşmamış, kapalı bir çıban görmek, genellikle üzüntüye, kedere ve bir hastalığa işaret eder. Özellikle kişinin yüzünde bir çıban çıkmış olduğunu görmesi, işlerinin bozulacağına, toplum içindeki itibarından düşeceğine ve bu yüzden büyük bir üzüntü ve keder yaşayacağına delalet eder. Rüyada başkasının vücudunda çıban çıktığını görmek ise, rüya sahibinin o kişiyle yapacağı önemli bir konuşma sayesinde hayatının değişebileceğine, farklı bir bakış açısı elde ederek kendi zorluklarının üstesinden gelebileceğine yorulur. Ancak rüya dünyasının mucizesi, en acı veren simgelerin bile bir kurtuluş müjdesi taşıyabilmesidir. Rüyada bir çıbanın patladığını, delindiğini veya içinden cerahat aktığını görmek, ilk bakışta nahoş bir görüntü olsa da, aslında son derece hayırlıdır. Bu rüya, kişinin çektiği tüm üzüntü ve kederden nihayet kurtulacağına, birikmiş sorunlarının çözüleceğine ve büyük bir ferahlığa ereceğine işaret eder. Rüyada vücudunda bulunan bir çıbandan irin aktığını görmek, çoğu zaman ele geçecek olan beklenmedik bir mala veya yüklü bir paraya delalet eder. Rüyada bir çocuğun başında çıban görmek de yine olumlu bir anlam taşır ve o çocuğun temizliğine, saflığına veya pek yakında sünnet ettirileceğine işarettir. Genel olarak rüyada çıban çıktığını görmek, rüya sahibi adına temiz ve iyi yürekli insanlarla tanışmaya, onlardan maddi ve manevi destekler görmeye de yorulabilir. Ancak aynı zamanda, bazı geçim sıkıntıları ve zorluklar yaşanabileceği üzerine de bir uyarı niteliği taşıyabilir. Bu nedenle bu rüya, hem bir sorunun varlığına hem de o sorunun çözümünün yakın olduğuna dair çift yönlü bir mesaj olarak değerlendirilmelidir. Bugünlük rüya yolculuğumuzun sonuna geldik. Rüyalarınızın size rehberlik etmesine izin verin ve unutmayın, her rüya bir mesaj taşır. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.